Üç küçük kedi sıcak mutfak zeminine yuvarlandı. Oyun oynarken birbirlerine dolanıyor, neşeyle miyavlıyorlardı. Tüyleri yeni çıkmış süt kadar beyaz olan Pamuk, oyuncu bir şekilde başıboş bir güneş ışınına atıldı. Güneş ışığıyla dans ederken gözleri parlıyordu. Yanında altın rengi gözleri olan, parlak siyah bir kedi olan Gece bir yün topunu takip ediyordu. Yün topunu yakalamaya çalışırken patileri hızla hareket ediyordu. Üçlüyü turuncu, siyah ve beyaz renklerden oluşan bir karışımı olan bir kedi yavrusu olan Yama tamamlıyordu. Kendi kuyruğunun peşinden koşuyordu. Baş döndürücü bir renk ve enerji girdabı. Yama'nın enerjisi hiç bitmiyordu. Dikkatini bir toz tavşanının çektiği Pamuk, oyuncu bir sıçrayışla kovalamaya başladı. Toz tavşanını yakalamak için büyük bir çaba sarf ediyordu. Pamuk'un maskaralıklarıyla dikkati dağılan Gece, yün topunun izini kaybetti. Bir an duraksadı, sonra tekrar oyuna döndü. Yama, başının üstüne düşerek Gece'ye çarptı ve Gece irkilerek miyavladı. İkisi de kısa bir süre şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Kısa süre sonra kabarık bir sıcaklık yığını halinde birbirlerine sokuldular. Üç küçük kedi günün yorgunluğunu birlikte atıyorlardı. Pamuk Gece'ye hafifçe vurdu. Kovalamaca başladı. Mutfakta koşuşturdular, sandalye bacakları arasında dolanıyorlardı. Pamuk önde, Gece hemen arkasında. Yama dikkatle izliyordu. Kanepenin kenarına tünemiş olan Gece, Pamuk'un battaniyelerin arasında kaybolmasını izledi. Zarif bir sıçrayışla battaniyelerin üzerine atlayarak Pamuk'un üzerine çıktı. İki kedi yavrusu boğuşurken battaniyeler beyaz ve siyah kürklerden oluşan bir telaşla patladı. Kendine engel olamayan Yama, kanepenin üzerine atladı ve battaniyelere vurdu. Üç kedi yavrusu yuvarlanıp oynarken havayı miyavlama ve mırlama korosu doldurdu. Güneş sahneyi sıcak altın rengi bir ışıkla yıkıyordu. Toz zerrecikleri havada dans ediyordu. Bu neşeli an evin her köşesine yayılan bir mutluluk dalgası gibiydi. Öğleden sonra ilerledikçe yavru kedilerin enerjisi azalmaya başladı. Sabahın erken saatlerinde ne kadar hareketli ve canlılarsa şimdi o kadar yorgun ve uykulu görünüyorlardı. Teker teker oyunlarından uzaklaştılar ve şekerleme yapmak için rahat yerler aradılar. Her biri kendine en uygun ve en rahat köşeyi bulmak için etrafa bakındı. Pamuk, beyaz kürkü minderlerle bütünleşerek kanepenin arkasına kıvrıldı.
Yumuşak minderler arasında kaybolmuş gibi görünüyordu. Gece, siyah kürkü koyu kumaşın üzerinde neredeyse kaybolarak yakındaki bir koltuğa sokuldu. Gözleri yavaşça kapanırken derin bir uykuya daldı. Yama, oyunların başladığı battaniye yığınına geri döndü. Battaniyelerin arasında kendine küçük bir yuva yaparak huzurla uykuya daldı. Bir zamanlar oyuncu miyavlamalar ve minik patilerin tıkırtılarıyla dolu olan mutfak şimdi sessizdi. Sadece derin nefes alışverişleri duyuluyordu. Üç kedi yavrusu derin uykudaydı. Küçük bedenleri her huzurlu nefeste yükselip alçalıyordu. Onların bu huzurlu hali izleyenlere de huzur veriyordu. Sıcak öğleden sonra güneşi tüylerini altın rengi bir ışıkla boyuyordu. Dünyalarının basit sevincinin bir kanıtıydı. Bu an onların masumiyetini ve huzurunu yansıtıyordu.